Herkese selam. Bu Mara'nın kolay doğal manikür pedikür peelingini uyguladınız mı veya kullandınız mı bilmiyorum daha önce. Bir ara A101'lere, BİM'lere geliyordu fırsat ürünü olarak. Ben eczaneden aldım ve ikinci kutum. Çok memnunum üründen. Şöyle söyleyeyim. Ürünün içeriğini görmeniz açısından videoya almak istedim. Şöyle bir yağ karışımı, doğal yağlar var içerisinde ve tuz var. Bunu sürüyorsunuz ellerinize veya ayağınıza. Bir dakika boyunca masaj yaparak uyguluyorsunuz. Sonra manikürünüzü, pedikürünüzü çok kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Ayrıca el ve ayaklarınızda çatlama varsa çok güzel bir rahatlama da sağlıyor. Bayağı böyle bir düzenli kullandığınızda el ayak çatlamalarınızdan eser kalmayacaktır. Kullanacak arkadaşlar, uygulayacak arkadaşlar veya uygulayan arkadaşlar videonun altına yorum yazabilirler. Diğer arkadaşların da faydalanması açısından. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.